Halil Bey, Uluslararası İplik Fuarı bugün yirmi birinci kez kapılarını açtı. Sizler de açılışını gerçekleştirdiniz. Öncelikle fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok iyi bir fuar. Fuar her sene burada yapılıyor. Çok da faydası var ama şu anda biliyorsun biraz bir iş krizi var. Şu anda da buradaki fuarda herkes inşallah dışarıdan çok yabancı gelir. İşleri iyi olur. Ama bu sıkıntı sırf bizde değil, bütün dünyada bu sıkıntı var. İnşallah bu sıkıntıyı hep beraber atacağız. İnşallah bu arkadaşlarımıza iyi fuarlar geçirirler, iyi siparişler alırlar, giderler. Ama tabii burada en büyük şeyimiz de bizim tabii maliyetler. Biraz nasıl şu anda ben kendimi sıkıyorsam, ben fuara katılmıyorsam, niye katılmıyorum fuara? Bir sıkıntım var. Bir burada bir maliyet. Bak burada kalmış devletimiz de, devletimiz de bize bir miktar vergilerden, orantılar, girdilerden bize kısıtlı yapması lazım. Şu anda tüm burada fabrika şu anda imalatçı. Türkiye'nin kurtuluşu üç şey var. Bir istihdam, ihracat ve üretim. Maalesef şu anda her üretimin önüne engel geliyor. Bu engelin kalkması lazım. Kalkmazsa şu an Türkiye'nin işi zor. Ben şu anda bütün firmalarım hepsine de bol spor sipariş bekliyorum. Onlara Allah güç, enerji versin. İnşallah bol bol sipariş alırlar.
Giyim sanayicileri geçtiğimiz günlerde bir kamu desteği çağrısında bulundu. Siz de tekrar bu desteklerin ne kadar gerekli olduğundan bahsettiniz. Peki nasıl destekler bekliyorsunuz? Biraz detaylandırabilir misiniz?
Ya tabii şu an Türkiye zor durumda. Ben şu Uşak'ta organize başkanıyım. üç yüz elli fabrikanın başındayım şu anda. Şu anda geçen hafta bize Merkez Başkanı Fatih Bey geldi. Benim hemşerim, babası iyi dostum. Anlattı gitti. Hatta birkaç bizim sanayicimiz kalktı, soru cevaba geçtik akşam. Sayın hemşerim, işte benim az çok kenarda biraz param var. Bunu dolarım alayım, euro alayım. Onu ben şu an cevap veremiyor. O da haklı. Şu an Türkiye zor durumda. Ben şu, devletimden şunu beklerim. Ben ne şu an kendim şu an sıkıyorsam, ben şu an bazı bölüm üç posta, bazı bölüm iki posta kendimi ayarlıyorsam, işte bak ben bu sene fuara burada katılmıyorum. Şimdi biz iki fuara katılıyoruz. Bir Dubai'ye, bir Almanya'ya katılıyoruz. Başka fuara katılmıyoruz. Çünkü her fuar bir para. Ben nasıl kendimi sıkıyorsam devlet kendini biraz sıkmalı. Biraz maliyeti düşürmeli. Şu an maalesef devlet şu anda biraz zor durumda ama şu an sıkma devam ediyor. İnşallah bu sıkma altı yıl böyle devam eder. Bundan sonra bu bize bize iyi geri döner. Şu an tabii herkes devletin verecek kredilerde KOSGEB'e, MOSGEB'e bağlandı ama şu anda para yok ki. O parayı nasıl versin? Ha gene yaptı sağ olsun KOSGEB, ne yaptı KOSGEB? Biraz bir Uşak'ta bütün sanayi kuruluşlarına enerji desteği verdi. Hibe değil. O da iyi bir şey. Kurucuya enerji faktörüne göre on milyona yirmi milyona bir para verdi. Ama faizsiz. iki yıl boyunca. Bu da iyi. Ben şimdi yirmi milyon alacağım. Devletten alacağım. iki yıl ödesem bu rakam otuz beş milyon çıkacak. Aldı. Tabii parayı ne yaptı? KOSGEB yaptı. Tabii o da tabii devletin akıllı. Kim firma yapsa parayı ona ödedi. Zaten biz onu istiyoruz. Bana para vermesin. Ben yatırım yapıyorsam benim yatırımıma inşaatımı versin, makine versin ve enerjimi versin. Biz bunu istiyoruz. İnşallah bunlar şu anda herkes bunları bekliyor. E, ama şu an tabii devlette şu an sıkıntı var. Bu sıkıntı eğer düzgün olursa, iyi olursa biraz daha iyi olacak ama bu sene artık böyle gideceğiz. Herkes rahmet ve mobil lafı vardır. Herkes ayağını yorgana uzatacak. Bu sene biraz sıkıntıyız. Biraz daha dikkatli olacağız. Ama biz işimize güveniyoruz. Onlar bize güveniyor. Devam ediyoruz. Artık artık karları bıraktık. Artık başa baş bu sene çıkalım, kapatalım. İnşallah artık iki bin yirmi altıya çok iyi olacak yani inşallah.